Bu video aslında bir Armutlu vlog videosu olacaktı. Ama olmadı. Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Armutlu'dayız. Armutlu'daki bir günümüze şahit olacaksınız. İzlemeye devam edin. Üniversite birinci sınıftan beri neredeyse hiç ayrılmadığımız, yediğimizin içtiğimizin beraber gittiği, gerek ders çalışırken gerek bir dert, bir sorun olduğunda beraber çözerken ya da tamamen eğlenmek için bir araya geldiğimiz ya da tamamen yan yana olduğumuzda birbirimizi iyi hissettiğimiz insanlardan birkaçı vardır ya. İşte bu kızlar benim için öyledir. Hatta daha da fazlayız ama o gün müsait olanlar sadece dördümüzdük. Ben, Merve, Rojda ve Damla. Dördümüz hazırlandık. Bir cuma akşamı yola çıktık. İdo'ya bindik ve Armutlu'ya gittik. Her şey çok güzeldi. Merve'lerin evinde kalacaktık. Evlerimize çok yakındı. Yemekleri nerede yiyeceğimiz, kimin ne hazırlayacağı, her şeyin listesini yapmıştık bile. Tek bir şey hariç. O tek bir şeyin ne olduğunu biraz sonra anlatacağım size. Tam saatinde hepimiz oradaydık. İlk önce asıl benim korkum e, İdo'ya yetişememekti. Ama hepimiz tam saatinde oradaydık. Rojda bin bir zorluklarla gelmişti. Ben koştu koştu gelmiştim. Falan filan. Bir şekilde herkes saatinde oradaydı. Evet, biz dördümüz artık yerimizi almıştık. Hiçbir problem yoktu. İlk günümüzü böyle gecelere kadar sohbet muhabbet ederek geçirdikten sonra ertesi sabah benim alarmımı açık unutmam sayesinde altıda altı buçuk arası herkes ayaktaydı. Güzel bir şekilde kahvaltımızı hazırladık ve hızlıca evden çıktık. Saat on olduğunda neredeyse biz plajdaydık. Bizim için gerçekten çok önemli bir şeydi. Çünkü normalde biz yavaş hazırlanan bir kız grubuyuz dersem yalan olmaz. Hepimizin nikah ve nişanına geç kaldığımız düşünülürse çok güzel bir performans sergiledik. Galiba Yılanlar plajıydım. Yılanlar plajında neredeyse kimse yoktu. Biz gittik şu dörtlü şezlongu almak istiyoruz dedik. Daha sonra gittik, yüzdük, geldik, yemeklerimizi yedik falan. İlk gün böyle çok güzel bir şekilde geçti. Akşam Luna Park'a gidip bir sürü şey yapmak gibi bir hayalimiz vardı. Ama evet yapamadık çünkü çok yorulmuştuk. Birazcık yanmıştık. Hatta bayağı bir yanmıştık. Böyle serin serin balkonda oturup kahve içip dedikodu yapmak daha cazip geldi. İkinci gün dedik ki herhalde dokuza kadar falan uyuruz. Uyuruz. yedide uyandık. Yine çok iyiyiz. Yani alkışlıyorum kendimizi. Sonra gene kahvaltıyı hızlı bir şekilde yaptık. Ve bu sefer yılanlardan da biraz daha uzakta olan galiba Fıstıklı plajına gittik. Fıstıklı plajı evet gerçekten çok güzeldi. Yılanlar plajına oranla çok temizdi. Komple kumdu. Hiç yosun yoktu. Taş hiç yoktu. Gerçekten çok güzeldi. Yalnız şöyle bir handikapı vardı.
Günlerden pazardı. O yüzden bir sürü insan başka şehirlerden gelmişti. Ailesi orada olanlar zaten komple gelmişti. Bayağı bir kalabalıktı. Herkes böyle tatilin büyüsünü bozmak istemediğinden her şey okeymiş gibi devam ediyor bilmem ne falan ki gerçekten de okeydi. Küçük sorunların hiçbirisini şey yapmadık. Konuşmadık bile. Bu arada şöyle bir şey oldu. Yunus balığı sürüsü geçmeye başladı bir anda. Rojda bir anda bağırdı herkesin ortasında. Kızlar kalkın. Biz böyle yüzüstü yatmışız. Yunus balığı falan dedi. Biz bir baktık. Bir sürü.
Ya gördün mü? Ay ben çekiyorum şu an kızlar, yakaladım. Ya çok güzel. Adamı kovalıyordu Yunus.
O oradan geliyor, bu buradan geliyor falan. Yani insanların olduğu yere o kadar çok yaklaştılar ki biraz daha gelseler sanki orada yüzen insanlarla oyun oynuyorlardı. Çok hoşumuza gitti. Böyle bize uğur getirmesini falan böyle diliyoruz. Hepimiz çok mutlu olduk falan filan. Böyle enerjimiz gerçekten çok yukarıda. Sonra bir iki tane apaçi vardı. Her plajda vardır artık. Bunu geçiyorum. Ama yalnız şunu da söylemeden edemeyeceğim. Sevgili erkek arkadaşlarımız, sevgili yurdum insanları, güzel insanlar. Ne olursunuz artık suyun içinde garip sesler çıkarmayın. Ee, amuda kalkmaya çalışmayın. Yüzme bilmiyorsanız dalmaya çalışmayın. İnsanların dikkatini çekmeye çalışmayın. Rica ediyorum artık birisi sizi durdursun. Lütfen. Çok itici oluyorsunuz. Bunları yaparak kız tavlayamazsınız. Kızlar sizden etkilenmez. Erkekler de sizden etkilenmez. Tiksinirler. Lütfen dur. Dur lütfen dur. Artık orada dur. Yapma bunu. Yapma. Bak yapma. Çok ciddiyim. Neyse. Bunu da geçiyorum. Bu bile moralimizi bizim bozmadı. Güldük, geçtik, eğlendik, umursamadık. Artık dönüş yoluna doğru hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Evimize gittik, sırayla duşumuzu aldık falan ama hepimiz çıkış saatimizin beş olduğunu düşünüyorduk. Sonra beşe beş varken, Rojda makyajını yaparken, ben Damla'nın saçını örerken Merve dedi ki kızlar <gasps> beşteymiş. Biz hemen bir dakika içinde evden böyle hızlıca toparlanıp çıktık ve koşmaya başladık. Asıl macera şimdi başlıyordu bizim için ama haberimiz bile yoktu. Biz kapıyı kapatıp hemen onların peşinden gittik. Rojda, canım arkadaşım Rojda'mın o havalı Fransız şapkası, gözündeki eyeliner'ı, kolundaki o ağır deri çantası Tabii ki bizim hızımızı kesiyordu. Daha sonra ben Rojda'ya yardım etmek için onu bekledim. Beraber çantanın kulplarını atıp koşmaya başladık. Ve bütün Armutlu sakinleri deniz kenarındaydım. Arkamızdan böyle birkaç insan koşun koşun yetişirsiniz diyorlar. Bir tanesi dikkat edin bilmem ne diyor. Tam o anda ben bir düş. <gasps> Ben bir düştüm ama size böyle anlatamam. Yani sırt çantam kafamdaydı. Belimde kameram vardı. Ellerim şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurası, şurası paramparça oldu. Pantolonum parçalandı. Dizim soyuldu, kanıyor. <laughs> Ve Rojda, ve Rojda bana orada ağıt yakıyor. Aysun, Aysun ne oldu sana Aysun? Aysun inanamıyorum. Aysun geç kaldık, Allah kahretmesin Aysun. Yavaşça ayağa kalktım. Rojda o kadar çok panik oldu ki acımı orada yaşayamadım. Zaten sinirlenmiştim. Arkadaşıma bağırmak istemiyordum. Çünkü onun suçu yoktu. Biz sadece geç farkına varmıştık. Ve lanet olsun kaçırsak da yani tamam kaçırabilirdik. Ama bu kadar eziyet çektikten sonra kaçırmak istemiyordum ben bu vapuru. Ve dedim ki tamam Rojda ben iyiyim, şunu yakalayalım. Biraz sinirliydim ve serttim. Mimik yapamıyordum çünkü gerçekten çok sinirlenmiştim ve canım çok yanıyordu. Tek aklımdan geçen şey kameramın <laughs> lensine bir şey olup olmadığıydı ki olmamıştı. Birazcık rahatladım. Böyle bir paçam, sol tarafım komple kum, toprak, sağ tarafımda pantolon paçalarım paramparça. Biz koşmaya devam ediyoruz. Gittik, baktık. Kalkmış. Kızlar orada bankta oturuyorlar. Ben hiç suratlarına bile bakmadım. Çünkü çok sinirliyim. Elimi falan temizlemeye çalışıyorum ıslak mendille falan. Dizimi temizlemeye çalışıyorum. Dizim felaket artık. Dizim soyulmuş, parçalanmış, taş girmiş, içini yermiş falan ama olayın sıcaklığıyla ve siniriyle anlamıyorum ama gerçekten canım çok yanıyor. İdo'da yok. Diğer saatlerde hiç araç yok. Tek gidebileceğimiz şey sanırım artık diyoruz otobüs. Otobüste gideceğiz falan. Neyse sonra dedi ki siz gidin İdo'daki insanlara yalvarın. Bize dört kişilik yer bulsunlar. Biz gitmek zorundayız falan diyoruz. Rojda benim yanımda. Rojda bana kendi uçuş hikayelerini, yolda düşüş hikayelerini falan anlatıyor. Aysun diyor, aynı böyle bir pantolonum vardı diyor. Bakkala diyor böyle koşarken yoğurt almaya gidiyordum. Ben sonra bir takıldım. Pantolon parçalandı. Aynı senin gibi oldu falan. Orada çok sinirliyim. O pantolondan bir an önce kurtulmak istedim. Bu arada bilmiyorum pantolon paçasına mı takıldım, bir taşa mı takıldım, hiçbir fikrim yok. Ama bir şeyden çıkarmak istersiniz ya hıncınızı. Hemen üzerime bir tane bol bir etek geçirdim. Pantolonu çıkardım, attım böyle kenara. Sonra baktık ki hiç hoş bir görüntü olmamış. Böyle yarısı kanlı, yarısı tozlu bir pantolon vardı.
Aldık onu, neyse çöpe gönderdik. Sonra biz gidiyoruz, yolda bizi gülme krizi tuttu. Sinirimiz boşalmak zorunda yani. Ağlayamıyoruz, bari gülelim dedik. Bir tane teyze ne dese beğenirsiniz. Kızlar geçmiş olsun diye bağırdı bize. Biz de böyle baktık, sağ olun falan. Herhalde diyoruz ki düştüğümüzü falan gördüler. Sonra teyze durur mu? Ne dedi beğenirsiniz? Ben üzerinize iddiaya girmiştim. Ben kazandım. Teyze bizim geç kalacağımıza, yetişemeyeceğimize istinaden iddiaya girmiş ya. Üzerimize iddiaya girmiş. Dedim ya ben yarış atı mıyım ya? Sen benim üzerime nasıl iddiaya girersin? Çok sinirlendim. Gerçekten orada zaten teyzeye bir şey söylemiyorum, saydırıyorum ama
Seslenmek istediğim Dombilik balkonunda oturan teyze, üstümüze niye iddiaya giriyorsun? Senin amacın neydi? Gerçekten emeklisin, yazlığına gelmişsin, gelen geçene bakıyorsun. Biz orada dört genç kız sersefil olmuş. Feribotumuzu kaçırmışız. Sen bunlar yetişecek mi yetişecek mi diye neyi kazandın acaba çok merak ediyorum. Lütfen bize bunu açıkla, ne kazandıysan yarısı benim.
Merve'nin dediği gibi ne kazandıysan yarısı bizim. Teyze bak bu videoyu izle. Hiç hiç yakıştıramadım sana. Yurdum insanı hiç yakıştıramadım. Neyse biz böyle sinirli sinirli hala gidiyoruz. Sonra aksilikler bitti mi? Tabii ki hayır. Merve bir yere oturmuş, ıslakmış orası. Otururken anlamamış. Kalktığında ya benim üstüm nereden ıslandı falan diyor. Sonra bir bakıyorlar ki pantolonun arkası sırılsıklam. Sonra gidiyorlar galiba Migros'tan ya da bir marketten böyle bir eşortman tarzı bir şey alıyorlar. Kız onu değiştiriyor yollarda. Önce gitmek istiyoruz. Öyle bir gayemiz yoktu. Ama bir an orada kalmak, böyle gereksiz kalmak hiç hoş değildi. Böyle tam klasiktir ya, tatil dönüşü başınıza bir şey gelir ve işe gidemezsiniz. Üf, tatili uzatmak için rapor aldı, hasta oldu falan derler. Ya o duruma düştük. Dördümüzde, dördümüzün de böyle işte güçte saçma sapan sıkıntılarla karşılaşma ihtimali çok yüksek. O yüzden çok gerildik. Tatil resmen burnumuzdan geldi o an. Sonra gittiler kızlar, hallettiler. Dört tane bilet buldular. Biz İdo'ya bindiğimizde, koltuklarımıza oturduğumuzda artık bütün sinirlerimiz gevşemişti. Kendi kendimize gülmeye başlamıştık. Kız arkadaşlarımla gitmiş olduğum ilk tatilde yine yere öpmem, yine düşmem. Her gittiğim yerde düşüyorum. Gerçekten ilk gittiğim yerlerde düşmem nedir ya? İçimdeki çocuğu durduramıyorum. Neyse çok konuştum. Bu da dediğim gibi bana, Merve'ye, Damla ve Rojda bir anıdır. <laughs> Eğer izlerken keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında sizin de başınıza gelen anıları, hikayeleri, diğer şeyleri dinlemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.